Arkadaşlar bugün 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 yeni sezon.
Ne oluyor be?
Ya İbrahim bekle.
Şurada düğme.
Yeni sezon. Yeni sezon. Yeni sezon. Yeni sezona saniyeler. Ebe sezonuna Biodome on birinci sezona görüşürüz deyip yeni sezona giriş ve görevler falan filan işte.
<laughs>
Girmeye hazır olun.
Bunu dilendi kırdım.
Arkadaşlar bu an, bu an gerçekten önemli. Sezon sezonun sonuna tam
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi.
saniyeler. Tamam sayma. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar yeni sezon Brawl Stars'ın Biodome sezonuna hoşça kal. Geri sayım on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yeni sezon.
Açılıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yeni sezon.
Bekle.
Dur.
Bekle. Arkadaşlar eski şu şu anki sezon geri dön dedik ve yeni sezon.
Kara bak.
Şuradan büyük kutuyu yapıştıralım. Arkadaşlar yeni
Sezon.
sezon arkadaşlar hayırlı olsun. Neyse arkadaşlar buraya kadar da görüşürüz.